Sen benim neyin fotoğrafımı çekiyorsun ya?
Videonu çekiyorum dede.
He?
Video. Onun adı neydi dede?
Bu mu?
Hı.
Bundan gagala, bundan yarılıyor ya.
Hı. Adı var mı?
Hı?
Bir adı var mı onun?
Yere geç.
He?
Yere geç.
Yarıç.
Yere geç, yere.
Yara geç.
Yarıyorsun işte bununla bak, bak bunu böyle önce buraya dövde ayırıyorsun bak.
Çocuğum şöyle ayrımdan oluyor diye yarıcına.
Bak.
Ne yapıyor?
Bu böyle dövde ayrılıyor.
Hı hı.
Allah belanı versin. Senin gibi. Epey gitmiş. Kırılman az kaldı herhalde.
Anneannem seviyor.
Buna bak bunu böyle koyuyor böyle. Bunu bak. Onu ilk yere gördün mü ha bak. Bıçağın tersiyle.
Vay.
Bıçağın tersiyle.
Hı hı. Ne yapıyorsun dede?
Dolaştırıyor.
<laughs> Dolaştırıyor.
Yeter Mustafa ya.
Yani örüyorsun diyor.
İnşallah oldu serseri.
Merhaba deyin.
Sen ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Selam ver. Tombişim selam ver.
Ya.
<laughs>
He.
Sen o biliyor.
Ne bileyim ben bilmem.
İ- İstersen ben biliyorum dedi.
Hayır asla. Asla.
Sonucunu dün akşam biliyorum ne oldu değil mi? İkimizi beraber.
Ya bu ak deyince şeytan.
Ne oldu dün akşam?
Oo.
Ali sen götürdükleri içeri koyuverdin mi beni dolaplara?
Vallahi benden bir başladı, dedenden çıktı.
Onları sadece oraya masanın üstüne koyuverin tamam.
Tamam. Masanın ucuna kadar gitti değil mi adamım?
Nene, nene dün ne yaptın dedeme?
Dün ne yapmışım dedene?
Bilmem.
Bir şey yok.
De, dede, deden bizim benim
Ak deyince şeytan.
Nene?
yanıma geldi.
Şerefsize.
<laughs>
Ne ilgisi var onun? Onun bir sepet bu o harcık ya onaramadı yavrum.
Dede neler diyor nenem?
Evet.
İyi de
Sana şu mektup okunmaz.
Ah. <laughs>
zaten en güzel lafları desene.
Ya ya sen ooo onlar ufak iş. Bunlar ufak iş.
Otururken uykum geldi ya.
Aylakçılıktan.
Allah Allah. Yok çalıştım yine canım. Yevmiye çıkardık. Yeter.
Dede bilmeyenler için aylakçı ne demek?
Hı?
Bo boş duran birisi.
Aylakçı ne demek herkes bilmiyor.
Aylakçı, çalışmayana aylakçı derler.
Çalışmayan aylakçı derler.
Hı hı.
Bizim orada söyleniyor sadece bu dede.
Siz çalışmayan ne dersiniz?
Tembel.
<laughs> Evet.
İş olup da çalışmayana tembel derler.
Bizde
İş
Boş biri, boş,
aylakçı.
olup da çalışmayana.
boş, boş birisi derler o zaman.
İş olup da çalışmayana tembel derler. Ne diye başka?
Evet. Uçlarını eşitledi.
Merhaba. Ben gidiyorum bak. Var mı bir şey?
Allah gecine versin.
Bak var söyle.
Bak şimdi sepetin götünü öreceğim.
Dede, dedemi götüren mi? He? Bak dün gel dün dün gelecekti, gelmediler.
Ben onu yere
Bugün bari gelsin koy ver şuna.
bakmıyor.
He?
Ben onu hiçbir yere vermeye gittim.
<laughs>
Onda.
Evet, altı tane. Altı taneydi değil mi dede?
Bu, bu beş.
Beş ola.
Birisi beş olur. Sepet büyük olursa altı olur. Bu küçük.
Bu küçük. Küçük sepet örüyorsun.
Bak şimdi böyle uçlu çıkıyorsun, böyle çiğniyorsun böyle.
Hı.
Heh. Buradan alıyorsun onun altından. Bak böyle dolandırıyor. Bunun altını böyle çevirdin mi? Ne oluyor?
Düğüm oluyor.
Heh. Bağladı.
Bağlı.
Bunun ipi bu.
Bir alttan bir üstten değil mi?
Bir alttan bir üstte. Bu küçük bir sepet olacak yani. İkinin ikiyi bu, üç yumurta olacak. Öyle bir sepet olacak ufak.
Bakın tamamen bağlandı.
Evet, şimdi doluyoruz sadece.
Şimdi büyükleşiyor.
Tabanı istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz böyle. Şöyle fazlalıkları kesiyor.
Bak şimdi bunu böyle ters çeviriyorum. Şöyle, şöyle bir kere
Bu iç yüzeyi daha yumuşaklı olduğu için tersini çeviriyorsun değil mi dede?
kaldırıyorum böyle. He? Yumuşak ol, içi yaş olduğu için kırılmıyorlar.
Dışı parlak.
Öteki olursa ellenilmez.
Aa, küçücük bir sepet.
He?
Küçücük olacak sepet.
Küçücük çocuk ya. Küçücük hoca ya.
Böyle bağlıyoruz. Ey dede anlat bakalım.
Ne?
Kaç senedir yapıyorsun sen bu sepetleri?
Hı?
Kaç senedir sepet yapıyor?
Kaç senedir?
Hı hı.
Bizim bin dokuz yüz elli beşlerden beri görüyor.
Oo, yetmiş sene var.
elli dörtte Çatak'tan geldik biz buraya.
Hı. Çatak başka bir köy değil mi?
Baş, Çatak'ta e, o da başı bir köy. Orada heyelan oldu. Bizim evler göçtü. O madeden buradan yukarı köyden bir ev aldık. Oraya göçtük.
O ev ne oldu şimdi dede?
O, o, o köy dağıldı o zaman.
Oraya da mı heyelan vurdu?
İşte o köy dağıldı ya, tamamen dağıldı.
Hmm.
Heyelan oldu, tamamen dağıldı.
Çatak'tan sonra Yukarıköy'e taşınmadınız mı?
Hı?
Yukarıköy'e taşındınız değil mi Çatak'tan sonra?
İşte Çatak'tan yukarı köyü geldik.
Yukarıköy'de ev var mı şimdi?
Yok.
O ne oldu?
Yıkıldı gitti.
Yıkıldı.
O, oraya da hmm, e, ne zaman oldu o? yetmiş ikilerde mi ne?
Bir afat oldu. Biz o zaman Avrupa'daydık.
Almanya'da.
Hmm. yetmişlerde Avrupa'daydık. Bir hayat, afat olmuş. on yedi on sekiz yaşında kızın birini bir yıldırım çarpıyor, düşüyor. Ondan sonra da çoğu, oğul, oğlan çocuğun birini de sel alıyor. O, oraya ondan sonra bir, oraya bir çürük raporu alıyor köyün idare heyeti o zaman için işte.
Hmm.
Oradan buraya yapılıyor.
Ama şimdi yukarı köyde oturan var.
Yukarı köyde şimdi sağlam rapor alındı ya şimdi.
O zaman <laughs> verilmedi, çağ mı verildi?
<laughs> O zaman ileri gelenleri çürük raporu aldırdılar. Ama şöyle bir taş koparamazsın o memlekette.
Biraz Almanya'dan bahsetsene dede.
Kızım, ne gör?
Ne zaman gittiniz?
Ha?
Ne zaman gitmiştiniz?
yetmiş bir.
yetmiş bir.
yetmiş bir.
Ne yaptınız orada dedi. Ne iş yaptın sen?
Ha? İnşaat işçisi olarak.
Kaç sene durdunuz?
On dört.
on dört. Niye erken döndünüz dede? Kalanlar bayağı şu an çoluk çocuğa karıştı orada.
Kızım, zenginin ne işi biter ne parası biter. Zenginin işi de bitmez, parası da bitmez.
Sonra bu evi mi yaptınız?
O D K yapıldı. yetmiş sekizde.
Kim yaptı?
Bu da Kumada da İngilizler vardı. Onlar önder olarak şey, devlet zaten arsaların parasını peşin yatırdı.
Saç örgüsü gibi örüyoruz. Yani bi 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 bi.
Bak şimdi ikiyi geçtik.
Evet.
Gördün mü? Demin üçüdü, şimdi ikiye geçtik.
Taban daha sert olsun diye değil mi dede?
Ne?
Tabanı daha sert olsun diye mi üçlü?
Hayır. Düzgün düşer.
Düzgün dur.
Düzgün düşer.
Şekil almaya başladı. Aslında bu şekildeki haliyle içine güzel böyle bezlerden koyup takılık tokalık bir şey yapılabilir de. Dedem bunların sadece sepet olacağını söylüyor. Ne oldu? Siz niye ötüyorsunuz? Bir yarış var galiba. <laughs>
Çiçek çiçek çiçek.
Ay tavukların yesi olsun senin ya git öt yerine.
<laughs> Zilli. Zilli. <laughs> Güzel oğlum benim. Çirkin, çirkin.
Bak şimdi üçlü oluyor gari. Duydun mu?
Efendim?
Şimdi üçlü oldu, üçlü.
En son katında mısın?
En, şimdi üç, bit, bitti gari örmesi de.
Hı.
Bak, üçlü oluyor. Şimdi iki üstten bir alttan oluyor bak. İki üstten bir alttan.
Dur ben şöyle.
En arkadaki önü geçiyor. Değil mi? En arkadaki önü geçiyor bak.
Hı hı.
Üç, üçlüye, üçlü, taban iki sefer, bitişi iki sefer.
Hı hı. Evet. Üçlülerden iki kere.
Başlangıcı iki, bitincisi iki.
Evet.
Ortası tek. Bunun böyle yapmasının nedeni çıkmaması için. Geri çıkmaması.
Tamam.
<coughs>
O başları ne yapacağız?
Hı?
O başları ne yapacağız?
Bunlar mı?
Ha.
Bunlar şimdi birer birer kaybolacak hepsi.
<laughs> Nasıl kaybolacak?
Bak şimdi şöyle bunun kulağını şöyle bir çeviriyor bak. Böyle bir çevirdim bunu.
Hı.
Oradan fazlasını kesiyor böyle. Buradan bunun kıyısını aşağı buna kıyı aşağı sokuyor işte böyle.
Hmm.
Heh, şimdi iki tanesini çevirdik. Bak şimdi burada üç tane kalıyor. Değil mi? Üç tane kalıyor. Bundan sonra dördüncüyü bir daha çeviriyorum bak.
Üç taneyi niye bırakıyoruz?
Bunlar sap olacak.
Sap.
Bunlar sap olacak.
Bakalım sapı nasıl yapacağız?
Gördün mü? Nasıl? Aha bak. Üç bir yanı kaldı, üç bir yanı kaldı.
Tamam.
İkisi iki yandan, iki o yandan çevrildi aşağı. Aha bak bu böyle sap olacak. Aynı sepete benzeyecek bak şimdi.
Karşılıklı aynı boyda kesiyorsun değil mi?
Hı?
Karşılıklı neredeyse aynı boyda kestin onları.
Hı hı.
O dolama işlemi nasıl yapıyorsun dayı?
Burada kenarına aşağı.
Sağlam duruyor mu öyle?
Bu şimdi yaş. Bu ne, nereye çıkacak bu çıkan bu çıkacak.
Kuruyunca iyice sıkışıyor değil mi?
Bu ne oluyor?
Hı.
Bu hiçbirinin bu faydası yok. Ama bu ne oluyor? Sadece e, sapının kalın olması için.
Hı.
Başka bir şey yok bunun.
Tamam.
Bunu böyle yapıyoruz. Sadece sapı kalın olması için. Bunun faydası bu.
Bir tane koydun değil mi ilave?
Bu bir tane yeterli. Buna bak bak. Bir sefer böyle tutuyor, bir çeviriyor. Buradan alttan alıyorum. Böyle bir bunu buradan dolaştırıyorum. Böyle böyle dolaştırıyorum. Ondan sonra bir daha dolaştırıyorum böyle. Buradan çıkarıyorum böyle. Buradan.
İki Solistten Türküler programında sırayı Nuri Esentürk alıyor.
Buradan, buradan işi.
Sanatçı ilk olarak Talip Özkan'dan alınan Denizli yöresine ait bir türkü seslendirecek. Arabaya taş koydum, gül yastığa baş koydum.
Hı. Bunu da aynı şekilde.
Önce bunu yaparsan olmaz. Önce soldakini yapacağım bak.
Neden? Sen sağdan başladığın için iyice kayar değil mi?
Hayır bak şimdi. Bunu böyle önce bunu yaparsan öbür denk gelmez sap. Önce soldakini çevireceğim.
Tamam. Hiç anlamadım ya.
Bunun yeri orada hazırdır.
Bak ters yönde olsun böyle.
Kırıldı.
Tam ıslanmamış mı dedi?
Hı?
Tam ıslanmamış mı? O yüzden mi kırılıyor?
Ya bazı kırılır orada. Önemli değil, kırılsın önemli değil. Aha, birini ilave taktık oraya. Bir faydası yok, şey zararı yok. Herhangi bir yerinden çok sokacağım aşağıya.
<laughs> Çok güzel.